Selam herkese. Bugün çok güzel bir peeling önerisiyle geldim size arkadaşlar. Bunu haftada 3 kez cildinize sürdüğünüzde emin olun gözeneklerinizin bayağı bir sıklaştığını fark edeceksiniz. Ayrıca cildinizdeki ölü deriyi komple atıyor. Ama haftada 3 kez yapmanız çok önemli. Düzenli bir kullanımla gerçekten temiz ve sağlıklı bir cilde sahip olacağınıza eminim. Zaten ben bu markanın ürünlerini çok seviyorum açıkçası. Nemlendirici kremi falan da çok güzel. Ürünü size şöyle göstereyim. Biraz zor açılan bir ürün. Şöyle. Kutusu küçük gibi gözüküyor. Aslında şöyle geniş bir kutu. Vazelin kutularına benziyor biraz. İçinden de şöyle bakarsanız beyaz, hafif tanecikli. Yapısı böyle kremsi bir yapısı var. Şöyle göstereyim size. Fakat aynı bilmiyorum, peeling yapmışsınızdır mutlaka. Onlar gibi böyle hafif böyle bir şey var. İçerisinde tanecikler var. Bunu iyice cildinize sürüyorsunuz. Tabii ki de temiz cildiniz olacak. Makyaj yapıyorsanız makyajdan arınmış bir cilt olacak. Erkekseniz yüzünüzü temizleyin. O şekilde bunu sürün. Bunu iyice sürüyorsunuz. Biraz beklettikten sonra yüz temizleme malzemeniz varsa onunla beraber yüzünüze masaj yapın. İyice cildiniz ölü derilerden arınsın. O şekilde cildinizi yıkayın. Haftada en az 2, en fazla 3 kez yapılması öneriliyor. Şunu vaat ediyor ürün, onu söyleyeyim size. Gözenek görünümünü ve siyah noktaları azaltır. Düzenli kullanımda cilt tonunu eşitler, cildi pürüzsüzleştirerek derinlemesine arındırır diyor. Bunun ritüeli de, yani kullanım şekli de parmak uçlarınızı ıslatarak temizlenmiş ve kurulanmış cildinize masaj yaparak uygulayın, durulayın, haftada 3 kez kullanın. Benim dediğim gibi, yani bu benim yaklaşık 3. kutu falan ürünüm. Bayağı bir sivilce lekelerini gerçekten açma özelliği var. Gözeneklerimde özellikle siyah nokta sorunum benim çok yok ama gözenek problemim var. Gözenekler için bildiğim böyle bayağı bir sıkılaştırıyor. Ben çok memnunum bu üründen. Almak isterseniz hatta BİM'lere gelmiş. Ben bunu bugün BİM'den aldım tekrar. Görünce de çok sevindim hatta. Almak isterseniz gerçekten memnun olabileceğiniz bir ürün. Bunda bizim arkadaşım Aynur var. O çok soruyordu hani bir ürün tavsiyesi. Ona da buradan ithafen bir ürün tavsiyemiz olsun. Şimdiden alacak arkadaşlar inşallah memnun kalırsınız. Yine yorumlarınızı yazarsanız memnun olup olmadığınıza dair sevinirim. Diğer arkadaşlara da yardımcı olmuş oluruz böylelikle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin hepinize de.